Sevgili çocuklar merhaba. Videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda yine beraber sudoku oynayacağız. Sudoku oyunlarını oynamaya çalışacağız. Evet, şimdi dört tane sudokumuz var. Ben şöyle gözüme en kestirdiğim şeyden başlamak istiyorum. bir, üç, iki. Kaleme basmayı unutmuşum herhalde. bir, üç, iki. bir, iki, üç. Değil mi? Bu şekilde. Sonra buraya bir yazamam. Buraya o zaman iki yazacağım. O zaman buraya bir yazacağım. O zaman buraya üç yazacağım. Buraya iki yazacağım. Evet, bu gayet basit bence. Herhangi bir sıkıntı olmadığını düşünüyorum. Hatta tıklayalım. Evet. Hepsi doğru. Tamam. Şimdi burada burada ne yapalım? Buradan ben şimdi gözüme kestirdim. Buraya üç yapacağım. O zaman buraya e, bir yapacağım. E, buraya şimdi iki yazamam. iki buraya yazacağım o zaman. üç buraya yazacağım. bir buraya yazacağım. üç buraya yazacağım. Oldu mu? Bence oldu. Tıklayalım. Evet, hepsi doğru arkadaşlar. Tamam. Burada şimdi ne yapabiliriz? Burada şimdi üç buraya gelmez. üç buraya gelecek. O zaman iki buraya gelecek. O zaman bir buraya gelecek. üç buraya gelmez. üç buraya gelecek. iki buraya gelecek. O zaman bir buraya gelecek. iki buraya gelecek. Ha? Oo, bu da hızlı ilerledi. Doğru mu? Evet. Tamam. Şimdi burada üç buraya gelecek o zaman. üç buraya gelmez. Ee, o zaman buraya ya da buraya gelecek. üç buraya gelse burada ne yapabiliriz şimdi? Hmm. Şimdi bir, iki, bir buraya gelmeyecek. iki buraya gelmeyecek. Şimdi o zaman şimdi üç de buraya gelmeyecek. O zaman üç bunlardan bir tanesine gelecek. üç bunlardan bir tanesine gelecek. E tamam o zaman üç ya buraya gelse burada bir olacak o zaman. Burada iki olmuş olacak. Şimdi bence şöyle bir deneyelim mi? Bak, bak şimdi. Buraya üç gelsin. Buraya bir gelemeyeceğine göre şey buraya iki, iki gelemeyeceğine göre bir gelecek, iki gelecek, bir gelecek, üç gelecek ve iki gelecek. Oldu mu? bir, üç, bir, iki, üç, üç, iki, bir, bir, üç, iki, iki, üç, bir. Yani bence oldu gibi ama bakalım. Kontrol. Evet, üç, bir, iki. Tamam arkadaşlar, bu şekilde yapmış olduk. Evet, bir sonraki dersimizde inşallah. Ve tabi burada birazcık daha az verilmiş değil mi sayılar? Yani şu şunlarda fazla verilmişti. Şunda, yani şu şunda fazla verilmiş yine. Bu ikisinde az verilmiş ama biz yine de yaptık. Deneyebilirdik yani işte efendim ee, üç buraya gelsin bu kez olabilir mi? O tarz düşünebilirdik yani. Evet. Evet, bir sonraki dersimiz, şey bir sonraki videomuzda yeni sudokularında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.